<laughs> Allah Allah.
Gir, gir. Sen gir.
Hay Allah'ım, Allah'ım.
Kınamayın dostlar Allah aşkına, yalvardım yakardım, dönmüyor geri, çaresiz kalmışım, çıldıracağım. Ağladım sızladım dönmüyor geri, dönmüyor geri. İşte dostlar budur halim, görmedim ben böyle zalim. Bilsem onu sever miydim? Dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor geri. Kolundan tutup da getiremem ki, kendimi ben zorla sevdiremem ki. Silahı çekip de öldüremem ki, dizine kapandım dönmüyor geri. İşte dostlar budur halim, görmedim ben böyle zalim. Bilsem seni sever miydim? Dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor geri.
Susun, bir durun, konuşsunlar.
Eyvah. Şimdi ne yapacağız diyorsunuz da.
Sen git oraya otur hadi. Git oraya. Başkasını sevenin yanında ne işin var? Git oraya.
Mikrofona konuş Melek.
Bak ben seni seviyorum, o biliyor. Sen de onun başkasını sevdiriyorsun, yanında ne işin var? Bak. Bebeğim sen kalk. Kalk oradan. Kalk canım kalk. Kalk kalk.
Hayır, öyle bir saygısızlık olmaz.
Ya bir saçımdan.
Hayır kalk, bir kalk.
Niye kalkıyor canım?
Bebeğim kalkar mısın?
Yok öyle bir şey.
Kalk ya.
Hayır, yok öyle bir şey.
Sen nasıl duramıyorsun başkasını sevenin yanında?
Ha?
Şimdi herkes doğru söylüyor diyorsun. Başkasının sevenin yanında niye duruyorsun ya? Arkadaşım seviyor.
Sen de seviyorsun.
Kimi seviyor?
Açıklasana ya. Sen de seviyorsun.
Ne açıklayacağım? Ben Meleği seviyorum mu diyeceğim.
Hareketlerinden belli. Herkes görüyor. Türkiye görüyor senin beni sevdiğini.
Türkiye'de arkana aldın ya, helal hoş olsun be.
Türkiye. Türkiye görüyor. Ama sakladığın bir şeyler var.
Ben korkuyorum senden.
Sen benden bir şeyler saklıyorsun. Ben bunu görüyorum.
Evleneceğim de onun için.
Evlenemezsin sen.
Evleneceğim.
Evlenemezsin sen.
Evleneceğim.
Sen evlenemezsin.
Zahide'yle mi evleneceksin?
Yok söylemem ama
Hiç kimseyle evlenemezsin.
Ya ben senin...
Ben yine söylüyorum sana, Rabbim seni benden başkasına yar etmesin inşallah.
Sen benim vebalimi alıyorsun. Bak şu an bile, bak şu an bile, bak bir şey söyleyeyim mi? Şu an bile, bak Melek şu an bile benim vebalimi ben senin değil, sen benim vebalimi alıyorsun.
Tamam mı? Başka bir şey demiyorum.
Niye biliyor musun? Şu an benim taliplerimi kesiyorsun. Gerçekten belki evin köşesinde kalan annelerin kızları vardı biliyor musun?
Senin kaderin benim de ondan.
Belki cesaret edip de gelecekler, belki içim ruhum açılacak şöyle.
Yusuf, ben senin sıradaki talibin olsam vallahi gelmem bu durumda.
Gelmem.
Gelmesin zaten, gelmesin
Hale bak.
Kendi kendime de gelmem.
o.
Artık ben kendi kendime de huylanmaya başladım.
Ben gelemem yani.
Bu da bir her şeyin bir hayırlısı, bu da bir şeydir diyorum. Allah'ın verdiği bir alın yazısıdır. Demek ki bu gidişle böyle evlenemeyeceğim ben. Böyle burada yaşlanacağım. Hani derler ya koltukta çürüdün. Yazın arkadaşlar Face'te. Bana deyin ki çürüdün Yusuf deyin. Öbür sene de görün.
Kandıramazsın beni, susturamazsın beni, durduramazsın beni.
Abi
Ben kötüyüm sen iyi mi? 1, 2, 3, 4 tamam. Daha da katlanamam. Seni de sensizliği de kimseyle paylaşamam. Kandıramazsın beni, susturamazsın beni, durduramazsın beni. Ben kötüyüm sen iyi mi? 1, 2, 3, 4 tamam. Daha da katlanamam. Seni de sensizliği de kimseyle paylaşamam.
Yusuf, ilk defa seninle ilgili çok doğru bir yazı yazdılar. Bak bu gidişle evlenemeyeceğim. Bu gidişle değil. Melek izin vermezse evlenemeyeceğim. Bak bu gidişle evlenemeyeceğim yazdılar. Şimdi ben bile üzüldüm sana Yusuf.
bu gidişle evlenemeyeceğim. Bu gidişle evlenemeyeceğim.
Ya açık olsana, açık olsana.
Neyin açın olacağım yani şu ruhum.
Açık ol, seviyorsun, açık ol.
Ya sen bak seviyorum ben seni.
Herkes biliyor, herkes şahit, açık ol.
Bak ben seni seviyorum ama bak insan olarak seviyorum. Canım benim.
İnsan olarak değil, sen beni farklı bir şekilde de seviyorsun.
Üzülüyorum. Vallahi sana üzülüyorum. Ben seni üzüldüğüm zaman ben de üzülüyorum. Vicdanım geberiyorum böyle.
Neyin üzülecek?
Eriyorum.
Benim acınacak bir durumum yok ki.
Kalkıyorum. Yani herkes şey yapar. Der ki hani benden evlenir misin? Var ya.
Tamam et.
Ben de hayır o da değil. Ben de sana şöyle yapacağım ki.
Et, sen onu da yapacaksın bana, onu da yapacaksın. Daha o günler de gelecek.
Ya onu demek istemiyorum yani
Mikrofona konuş kız.
Daha o günler de gelecek, merak etme.
yalvarmak.
Şöyle benim dizim böyle çökeceksin.
Ya biraz ufkumu alsam ya Melek. Biraz ufkumu alsam belki var ya herkes gerçekten aklını alıyorsun.
Ne olur melek diyeceksin. Kimse yaşamadan ölmez canım benim.
Var ya bir şey söyleyeyim sana.
Türkiye'nin niye ahını alsın, bizim niye ahımızı alsın canım? Ah.
Ya arkasındasınız.
Yok.
Evet arkasındayız tabii.
Türkiye bir şey demiyor buna.
Benim burada hakkım yok mu?
Canım sana hakkın yok demiyoruz ama o seven bir kız, kadın olduğu için şey yapıyoruz.